Bu benim on beş milyon liralık yeni evim. dört yüz elli metrekare, beş oda, üç salon, beş banyo ve dört katlı terası var, havuzu var. Ormanın içinde hem de İstanbul'da. Hoş geldiniz içeriye doğru. Buyurun efendim. Önce salondan başlıyoruz. Şimdi salon şöyle bir alan. Çok şaşırdım Seko şu an ne yapacağımı. Şurada böyle bir giriş var, görüyorsunuz. Aynalı bir giriş böyle. Bakın oraya bir ayna koyduk. Hem çıkarken üstümüze başımıza bakalım hem de orası geniş gözüksün diye. Burada bir piyano var. Evet, burada bir piyano var. Burası yemek masamız. Burada yemek yiyoruz. Orada bağıran çocuklar, burada koşturan bir çocuk var. Şunun hastasıyım. Şu var ya, harika bir alet arkadaşlar. Şurada temassız şarj özelliği var. İsterseniz temassız telefonu buradan şarj edebiliyorsunuz. Temassız şarj şeylerini buradan şarj edebiliyorsunuz. Burada böyle bilenler, özellikle okumayı bilenler için Felak, Nas ve Ayetel Kürsi bu şekilde hat sanatıyla yapılmış. Çok hoşuma gidiyor bunlar açıkçası benim. Şurayı göstereyim. Burada iki tane çocuk. Biri Ali, biri Zeynep. Burada takılıyorlar şu an. Kardeş kardeş. Burada koltuklar var. Koltukların en önemli özelliği ne? Ali gel buraya. Atla bakayım. Heh. Koltuğun her tarafı yumuşacık arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Burası bile yumuşak. Buralar yumuşak. Burada böyle bir ayak mayak uzatıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Burada bir baba koltuğu var. Bu koltuğun hastasıyım ya. Bak. Lazy boy görüyor musun? Sekom. Şuradan bir özelliği var böyle. Oh. Hop. Gitti. Böyle bütün gün burada geçirilebilir. Harika bir koltuk. Çok seviyorum bunu. Süpürgemiz burada. Ondan sonra kalorifer, malorifer. Burada bir tavşancık var. Bu tavşancık yaralandı. Bu tavşancık tencereye yapıştı. Heh, biz de yenisini aldık. Bu yaralanmamış hali. Eskiden bu da böyleydi. Ama bu Zeynep'e çok sevdiği bir arkadaşından hediyeydi. O yüzden burada böyle kardeş kardeş yan yana duruyorlar. Kim bu?
Turkuaz.
Evet, Turkuaz ve ben, kardeşim yani. yirmi yedi sene önce falan çekilmiş bir fotoğraf. Burada böyle bir ayna var yine. Hani kendimizi görelim. Çok seviyoruz kendimizi görelim böyle. Ortamı genişlettiği için mesela burası boş bir duvardı. Şuradan bir dışarı çıkalım. Evin her köşesinden dışarıya çıkılıyor. O yüzden çok seviyorum bu evin o özelliğini. İlk bahçemizi göstermek istiyorum size. Burası büyük bahçemiz. Burada işte Ali'lerin oynama masası, küçük bir kaydırağı. Burada bir şeftali ağacımız var ama şeftali ağacından çok ümitli değilim açıkçası. Ya yaz başından beri bu şeftaliler hiç büyümedi. Yeteri kadar güneş almıyorlar diye tahmin ediyorum. İşte oturma grubu. Bunlar vardı. Atacaklardı aslında ama ben dedim kalsın. Yani bence çok güzel duruyor. Ben hani böyle biraz eski şeyleri seviyorum. Mesela bunlar da çok tatlı. Böyle buraya koyuyoruz eski e, vazo mazo bilmem ne gibi şeyleri. Mesela bu da bir limon ağacı Sekom. Bakın arkadaşlar burada bir... Aa, bu limon değil ki.
Bu portakal. Evet, portakal ağacı. Burası bahçemizin girişi. Böyle bahçeye böyle giriyoruz. Burası şöyle bir alan. Böyle ufak bir ortancalar içinde bir bahçe. Aslında bu yan taraf otopark. Göstereceğim orayı. Böyle tak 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 buradan girilebiliyor ama orayı kullanmıyoruz açıkçası. Sonra evimiz işte burası. Zaten daha önceki videodan hatırlayacaklar olur mutlaka. Bu bizim şeyimiz. Evimi Lego ile tamir ettim videosundan kalan parçalar. Bunlar da ateş çalıları. Ateş çalıları e, yani dikip yok olan değil. Mesela bunlar böyle ya, arkası iki ay sonra tekrar böyle olacak. Yani on iki ay boyunca var. Bunlar lavantalar. Çok güzel. Lavantaların hastasıyım. Allah, bahçede bir şey yakaladım Seko. Bak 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 harekete bak bak. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey olur mu? Minnak. Bu elime doğan yavru benim. Elime doğan yavru. Geç bakalım. Duman da orada. Onları sonra göstereceğim size. Şimdi içeri giriyoruz. Şöyle. Bu kapıdan girmiştiniz zaten hatırlıyorsanız. Burada bak Lego şeyimiz, kapağımız. Burada böyle bir şeyimiz var. Misafir tuvaletimiz var. Küçük bir şey. iki üç metrekare. İçini çekme. İçini çekme. İçi özel. Orası bizim özelimiz artık. Şurayı göstereyim size. Ali ve Zeynep'in oyun alanı. Dünyası var Ali'nin, küresi var. Böyle bir yer masası var. Bunda oynamaya bayılıyorlar bu arada. Gerçekten bayılıyorlar. İşte oyuncaklarını da burada topluyoruz. Ve bu köşeyi çok seviyorum. Bunlar aslında divan. Ee, misafirlerimiz geldiğinde de burada kalabiliyorlar. Ama aynı zamanda şömine başında da böyle güzel, keyifli vakit geçirirken oturabiliyoruz. Şömine burada. Burası kışın şöyle odun doluyor arkadaşlar. Odun yakıyoruz çünkü şöminenin içinde, ne olur ne olmaz. Aa bak Seko. Bu arkadaşlar anne tarafı Bulgaristan göçmeni, baba tarafı Yugoslavya göçmeni. Babam Üsküp doğumlu benim. Bu Üsküp'te bizim evimizin kapı kolu. Sadece bu kalmış. Yani o dönem işte soykırımlar falan filan kaçarken e, aile bu tarafa doğru. Bunu alabilmişler yalnızca yanlarına. Bu kalmış. Bu da böyle babadan oğula yadigar şeklinde gidiyor. Benden de Ali'ye kalacak inşallah. Böyle bir güzel tarafı var. Bunlar Dominik'ten geldi. Exatlon Challenge'a katılmıştım ya. Şu ikisini Allah kahretmesin. Çok köşeye gitti. Ay Allah. Ah. Bunu satın aldık. Bunları da denizden kendimiz bulmuştuk. Şunu size göstermek istiyorum. Bu ünlü, benim ilk e, videoları çekmeye başladığımda arkamda duran Harry Potter tablosu. Jean-Pierre Blanchard diye bir ressama ait özel bir tablo. iki bin dört yılında yanlış hatırlamıyorsam Ali Kırca'nın A T V Haber ana bülteninde bunu yanımızda adam dört dakikada çizmişti. Belki ölmüş bile olabilir. O zaman bile çok yaşlıydı. En sonunda ben bunu getirdim. Eve böyle koydum. Şimdi bir şey göstermek istiyorum size. Toshiba Haori arkadaşlar, yeni klimam. A plus plus Plus, yani A'nın yanında üç tane artı var. Öyle bir enerji tasarrufu sağlıyor hem ısıtmada hem soğutmada. Yani böyle bir ürün bulmak gerçekten zor. Bir gelsene şöyle. İşte rengi değişti bakın arkadaşlar. Bu vardı, bu oldu. otuz saniyede falan değiştirebiliyoruz. Onun üzerinde renk seçeneği var. Aynı zamanda isterseniz gidip bir koltukçudan istediğiniz renge, evinizin dekorasyonuna göre buna böyle bir kılıf yaptırabiliyorsunuz. Ve gerçekten bir modu var. Çok sessiz biçimde çalışabiliyor sessiz modunda. Dışarıdaki ünitede acayip sessiz. Yani diğerine göre, diğer klimaya göre, bizim burada duran diğer klimaya göre çok daha sessiz. Bakın. Kumandası da böyle kendinden şeyi var. Mıknatısı var. Şöyle istediğiniz demir bir yüzeye onu direkt takabiliyorsunuz. Aslında böyle bir alet var. Yani bunu duvara sabitlerseniz buna da direkt olarak takabiliyorsunuz şöyle. Ama ben gerek duymadım çünkü bu var çok yakınında. O yüzden kumandayı da bu şekilde kullanıyorum. Ayrıca dahili Wi-Fi özelliği var. Bu da beni oldukça cezbetti bunu buraya taktırırken. Çok memnunum. İnsanın üstüne de üflemiyor özel bir tasarım sayesinde. İsterseniz size hiç hava gelmeden ortamı serinletebiliyorsunuz ya da sıcaklaştırabiliyorsunuz. Telefona indirilen bir app üzerinden de her şeyini kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca anlık enerji tüketimini de app üzerinden görebiliyorsunuz. Sesli komut özelliği var. Alexa veya Google Asistan'la istediğiniz gibi komut verebiliyorsunuz. Aynı zamanda filtresi çok gelişmiş ve bayağı tertemiz bir hava sağlıyor. Bu benim için çok önemli. Çoluk var, çocuk var evde. Şimdi mutfağa geçelim. İşte duyar gibiyim, kocaman ev, daha ne istiyorsun falan. Daha güzelleri sizin olsun arkadaşlar gerçekten. Yani bu ev hem benim hem değil, anlayacaksınız. Mutfağa geçiyorum. Mutfak böyle bir mutfak. İşte burada bir adamız var, görüyorsunuz. Burada bir kahve makinem var. Bu kahve makinesine bayılıyorum. Yani espresso, latte, americano hepsini yapabiliyorum. Bu arada e, videoda gösterdiğim ve kullandığım ürünleri aşağı linkini koyacağım. Belki ilginizi çekecek olanlar olabilir, almak isteyebilirsiniz. Burada çay makinemiz var. Şurada D iki şeyimiz var. İncelemiştik. Müthiş bir hoparlör. Bayılıyorum ona gerçekten. Sürekli kullanıyorum. İşte davlumbaz, mavlumbaz. Pirge ha. Pirge. MasterChef bıçağı, Seko. Bak burada Ali'nin iki bin on sekizdeki bir fotoğrafı var, görüyor musun? Burada da yine kardeşimle Zeynep var. Dolap var. Dolap böyle bir dolap. Şöyle göstereyim. İşte çift kapaklı falan filan. Son zamanlarda yulaf sütüne sardım. Yulaf sütünü sevmeye başladım. Yulaf sütü tüketiyorum. Buzluk muzluk falan filan. Ha, ışığı söylemem lazım. Işık benim yönetmenim Serkan'ın eşi Buse'nin elleriyle yaptığı bir lamba. Yanında da şamdanı var. Müthiş bir şey. Bunu da paylaşacağım. Bunu da aşağı koyacağım. Ben çok memnunum. Bana ev hediyesi getirdiler sağ olsunlar. Canlarım benim. Şimdi dışarı çıkalım. Dedim ya, evin her tarafından dışarı çıkılabiliyor. Burada ufak kediler var. Duman. Kendisi bizim kedimiz. Bu da onun biricik yavrusu Minnak. Bu, bu şu dünyanın en tatlı yavrusu. Şöyle tatlı. Bu zaten hastasıyım. Bak.
Tak bostan. Taze kopartılmış köy biberi. Bunları böyle buradan yapıyoruz. Biliyorsunuz işte mangalım, fırınım. Instagram'dan takip edenler bilecektir. Bu arada yeni abonelerime hoş geldiniz diyorum. Eski abonelerime de teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. İsterseniz beni e, Instagram'ımdan da takip edebilirsiniz. Burada böyle işte mangal yaptığımız zaman burada yiyoruz yemeğimizi. Burada böyle çilekler oluyor. Çok güzel. Şu an tabii artık son demleri olduğu için biraz patladılar. Şurada semizotu. Semizotu biliyorsunuz yabani olarak çıkıyor. Havuzumuz şurası. Fakat bu sene ben havuzda e, havuzu doldurmak istemedim. Çünkü çocuklarla alakalı korkularım var. Onu yapmak istemedim açıkçası. O yüzden havuzu bu sene es geçtim. Bunlar da bütün gün burada yatıyorlar. Ekmek elden, su gölden. Kafaları rahat. Şimdi çok alerjim olduğu için içeri alamıyorum onları. Kışın ama bir şey düşünüyorum onlar için. Onlarla ilgili bir videoda yapacağım bu arada. İlginç bir şey düşünüyorum. Üşümelerini istemiyorum. Üşütmeyeceğim onları. Aa bak şunu göstermedim. Su olayını böyle çözüyoruz. Şu e, su arıtma cihazlarıyla işte şu an soğuk su dolduruyorum mesela. E, yani damacana yok diyebilirsiniz evde. Evet, damacana neredeyse pandeminin başından beri kullanmıyorum. Ve bu suyun da tadını seviyorum. Şimdi yukarı yatak odası katına doğru çıkalım. Bu arada şu merdivenin şu karolarındaki renklilik çok hoşuma gidiyor. Ve evde en sevdiğim taraflardan biri de bu şekilde bu duvarda, kuzey duvarında cam tuğlalar olması. Böylece içeriye sürekli ışık girebiliyor. Parmak kadar bir arı var Seko orada. Arılarla ilgili ciddi problemler var. Geçenlerde çatı katında bir arıyla karşılaştım. Moralim bozuldu arıyı görünce, öyle söyleyeyim size. Oh deyip böyle. Oh, oturabildiğim bir alan burası. Gerçi buraya pek oturmuyoruz, oraya koyduk. Burası bizim yatak odamız. Yatak odasında hiçbir şey yok. Yatak var. Şöyle bir tane koltuk var. Bir de Zeynep'in yatağı var. Hiçbir şey yok yatak odasında. Ne yapalım? Size bir fikir. Yani şuraya mesela bir şeyler yapalım diyorum. Burada sizin fikirlerine ihtiyacım var. Aşağıya yorum olarak arkadaşlar yazabilirsiniz bunları. Aranızda böyle mimarlar falan varsa, iç mimarlar özellikle bize yardımcı olabilirler. Bir de şu perdelerin özelliklerini göstermek istiyorum size. Bu perdeyi ben nasıl aldım biliyor musunuz? Açtım ışığı. Bak. Işık bu kadar sızıyor. Bak şu. Bu kadar sızıyor. Aynı şekilde şuna gidelim. Açtım ışığı. Bak bunda hiç yok. Hiç gözükmüyor yansıyan ışık. Aslında burada bayağı bildiğim flaşı açmışım. Uyurken sıkıntı olabiliyor açıkçası. Güneş beni biraz rahatsız ediyor. Bir de bende hafif bazen migren oluyor. O beni kasıyor, bozuyor. Burası da banyomuz arkadaşlar. Eşimle benim banyom. Burada daha bir kere yıkanmışlığımız yok. Ali ile Zeynep daha çok burayı doldurup burada onlar oynuyor. Ama çok güzel bir jacuzzi olayı. Şuradan çalışıyor Sekom.
Bak bu daha gürültülü. Allah kahretmesin. Hı. Bak bak, görüyor musun? Altında su kalmış. Böyle bir jacuzzi ortamı. Burada iki tane lavabomuz var. Tıraş makinesinden falan da anlaşılacağı üzere. Burası benim. Burası Rana'nın. Kaç kiloyum sence?
seksen.
Bak bunlar yağ, yağ falan ölçüyor da ben ölçmüyorum. yetmiş yedi nokta üç. Fena değil bence ya. Ha? Yani senden bir elli kilo falan azım Seko neredeyse. Bir yani bir çocuk, hatta zayıf bir yetişkin kadar fark var aramızda. Bu ışıklar yanıyor tabii de. Yani yansa ne olur? Bir şey yok ki odada. Şunu biliyorum. Bu odaya asla televizyon koymayacağım. Çünkü burası sadece uyumak için. Bu da benim göz bebeğim. Temizlik, hava temizleyici Dyson. Çok memnunum bundan. Şimdi giyinme odasına doğru gidelim. Burasını biz Rana'yla bir giyinme odası yaptık. İşte Rana'nın dolabı. Bu da Rana'nın dolabı. Her, her şey Rana'nın. Sadece şurada şu kadar, şurası benim. Başka hiçbir şey benim değil. Çizgili pijamam. İşte mayo şortlarım, siyah tişörtüm, arkada yatma tişörtlerim, üç dört tane de sweatshirt. Başka hiçbir şeyim yok benim giyecek. Burada bir nostaljik alet var. PlayStation üç. Evet, burada da Dyson V on bir var. Müthiş bir süpürge, çok memnunum. Bak ortada çocukların tuvaletine götüreyim sizi. Burası da bizim ufaklıkların tuvaleti. Burada da iki tane şey var. E, lavabo var. Bunu Zeynep buraya böyle koyuyor. Buraya çıkıyor. Burada da kendini görebiliyor. Şurada küçük bir ayna var. Burada da kendini görebiliyor. İşte minicik diş fırçası. Ali'nin motorlu diş fırçası. Burası duşakabin. Burada da böyle bir dolap var. İşte içinde o falan filan bilmem neler var. Yani banyoyla alakalı şeyler var. Biz burada duş alıyoruz ama. Şimdi de Ali ve Zeynep'in odası. Açıkçası arkadaşlar ben yani giyinme odasını Zeynep'in, burayı Ali'nin odası yapabilirdim. Fakat ben çocuklarımın beraber büyümesini istiyorum. Mesela burası Ali'nin odası gibi gözüküyor. Çünkü Zeynep henüz bizim yanımızda yatıyor. Montessori denilen bir oda sistemi var. Böyle çocukların her şeyi elleriyle bulabileceği. Mesela şu kitaplık öyle. Görüyor ve kendisi alıyor kitaplarını. O açıdan çok güzel bir şey. Şurada şöyle işte oyuncaklar var. Demir adam, Thor örümcek adam. Burada böyle bir işte sürpriz yumurta. Burada böyle burnuna basıyor falan.
Burada bayrağımız var her zaman her yerde. Şimdi bence benim bu evde en sevdiğim yerlerden biri olan çatıya doğru çıkalım. Çatıyı çok seviyorum. Çatı çünkü gerçekten en çok zaman geçirdiğim yer, hem çalışma alanı olarak. Şöyle çatıya doğru çıkalım. Evet, burası arkadaşlar özellikle çocuklar yattıktan sonra zaman geçirdiğimiz yer. Sessiz, sakin, hem çocuklar aşağıda duyabiliyoruz. Şurada televizyonumuz gayet güzel, sıkıntımız yok. Şuradan işte Zeynep'i izliyoruz akşam. Kamera var odada. Buradan Zeynep'i görebiliyoruz. Bak, tarhana acılı. Akşamları çok fazla yemek yemek istemediğim için tarhana yiyorum. Bu da aynı böyle oh, rahat rahat takılabildiğim bir alan. Şurada tütsülerim var. Normal tütsüler hoşuma gitmiyor açıkçası. Çünkü bende alerjik astım var. Çok öksürtüyor. İçlerinde genel olarak kimyasal şeyler oluyor. Ben bunu Hollanda'dan almıştım. Palo Santo denilen bir şey. Bu Türkiye'de de satılıyor ama bu ham ağaç. Türkiye'de böyle hani daha muntazam kesilenleri satılıyor. İşte bakın bu da onun yanan hali. Bir de adaçayı da yakıyoruz. O da gayet güzel, beni böyle ferahlatabiliyor. Eliptik bisiklet. Rana televizyon izlerken akşamları böyle takılıyor. Burada da benim çalışma ortamım var. İşlerimi buradan çözebiliyorum. Güzel bilgisayarları seviyorum. Bu tür bilgisayarlar hoşuma gidiyor. Çok kompakt. Bak şunu görüyor musun? Enes'in Ayaz klibi için gönderdiği bir şey. on dokuz sıfır iki iki bin yirmi bir. Vay be, Şubat o kadar oldu mu ya? Seviyorum. Enes'i severim. Hediyesini de böyle burada tutuyorum. Burada canım işte kahve yapmak isterse öğütme makinem var. Bu öğütme makinesinden çok memnunum. Taşlı öğütme yapıyor. Bıçaklı değil. E, makbulü de bu. Dediğim gibi alta koyacağım. Burada Chemex'im var. E, o da kahve yapmak için. Burası Aurora Nanolif'im. Hastasıyım bunun. Heh, bak şimdi bak. Görüyor musun? Ritim mitim hep havalarda uçuşuyoruz Seko. Parti var burada. Şurada bir yatak var. Misafirler falan burada takılıyor. Ee, burası da bizim banyomuz. Yani daha doğrusu çatı katının banyosu. Bunun kanka bir tane duşakabini kırılmış. O yüzden yaptırıyorum. Burası boş. Burada bir yıkandığın zaman ayıptır söylemesi. Şuraya kadar su oluyor. Bu arada kedileri kurtardığım videoda kedilere yaklaşık üç hafta tam burada baktım. Burası leş gibiydi. Bildiğiniz gibi değil. Çok fenaydı. Ama daha sonra girdik buraya. Çamaşır suyu, mamasır suyu falan filan bilmem ne derken hop yapıştırdık gitti. Buranın sevdiğim bir yeri daha var. O da terası. Burada böyle büyükçe bir terasımız var. Görüyorsunuz. Yani bayağı e, büyük sayılır açıkçası.
Her taraf orman. Burası gerçekten ormanın içinde. Ee, ben şehir içinde oturmayı istemiyorum. Ee, olabildiğince İstanbul'un dışında oturmak istiyorum. Burası da havuzumuz ama havuzu doldurmadık. Ee, İstanbul'un dışında oturunca böyle bir manzarayla baş başa kalabiliyorsunuz. Yani açıkçası buraya verdiğim kirayla belki Levent'te falan bundan, bunun dörtte biri, beşte biri bir evde oturmak zorunda kalacaktım. Evet, yol var, yol gidiyor ama yirmi dakikada, yirmi beş dakikada ofisime varabiliyorum. Şurada bir tehlike var, onu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şu her an sıkıntı çıkartabilecek gibi. Şurada çam ağacını görüyorsunuz. Ölü bir çam ağacı bu. Bakın zaten yanında yaşayan bu da ölü çam ağacı. Bunu keseceğiz. Çünkü bunun evin üstüne doğru yıkılma ihtimali var. Doğanın içinde yaşıyoruz. Bazıları da şehrin içinde yaşamayı seviyor. İşte kafeye gideyim, restorana gideyim falan. Bende öyle şeyler yok. Ben evimde bu düdükle, bu düdükle beraber, bir de bunun kardeşiyle, bir de eşimle beraber evimde oturayım ve şey yapayım seviyorum. Ne denir ona? Evimde huzurlu huzurlu akşamları oturayım, çalışayım, işime gideyim, evime gideyim. Benim hayatım bu. Ben onu seviyorum. Şimdi şurada denizi gördünüz ya. O denize gitmenin bir yolu var arkadaşlar. Çok ilginç bir yol. Sekom'la bir gidelim mi oraya? Oraya gidelim bir. Çünkü bu evi daha da güzel kılan bir yere gideceğiz. Deniz kıyısına gitmeden önce işte burası benim park yerim arkadaşlar. İşte Rana'nın aracı, benimki yandı. Yanmasaydı burada o olacaktı. Ama şu aralar bir böyle güzel bir Doblo kiralama gibi bir fantezim var Seko.
İnşallah.
Gerçekten onu lap diye koyacağım buraya. Bu da benim yeni oyuncak. Bunu çok seviyorum. Özellikle buralarda orman kenarında olduğumuz için böyle ormanın içine bir dalıyorum. Bununla gideceğiz ama önce bir de e, neden havuzu doldurmuyorum onu göstereceğim. Havuza gidelim, sitenin havuzuna. O da çok güzel. İşte sitenin havuzlarından bir tanesi bu. Ormanın içinde bu havuzda. O yüzden açıkçası çok da böyle bizim havuzu doldurayım, moldurayım diye bir şeye, düşünceye girmedim. Korkuyorum da özellikle Zeynep'ten, yani çok küçük daha havuza düşer falan, Allah korusun. O yüzden bu, böyle bu havuzlardan bu sitede iki tane daha var. Hangisini istersek ona gidebiliyoruz. Şimdi deniz kıyısına. İşte yaklaşık altı kilometre yol gidiyorum böyle. Yani normalde bunu biz Ali'lerle, Rana'yla falan yürüyoruz. Yürümek de keyifli oluyor çünkü sağ taraf orman, sol taraf orman. Mis gibi çam kokusu. Duyuyor musun? Oh. Ve bu yol en sonunda denize götürüyor bizi. Norveç gibi bir yere, çok acayip.
Şimdi geldiğimiz yere bakın arkadaşlar. Burada baz istasyonları falan var. Onlar dışında insan olmayan bir yere geldik. Burası alabildiğine Karadeniz. Burayı aslında ilkbaharda göreceksiniz ya. Şimdi burada sarılık, çorak alanlar var. İlkbaharda onların hiçbiri yok ve gerçekten burada yol almak, burada yürümek, çocuklarımla koşturmak inanılmaz eğlenceli. Aslında biraz yese şuradan denize de girilir. Ama işte Karadeniz'den biraz açıkçası korkuyorum. Çünkü dalga yapısı biraz sert. Fakat buraya gel otur. on beş dakika ömrün uzasın. Ah, işte nedeni bu. Böyle bir evde oturmamın. Hadi dönelim şimdi. Evet, şimdi tekrar evin içinde alt kata doğru iniyoruz. Burası eksi birinci kat diyebilirim. Ama buranın da verandaya bir dışarıya çıkışı var. Burası çamaşır odası. Yok yok, özel şeyler var. Oraya pek girmiyoruz. Ama burası için acayip planlarım var. Burayı güzel bir yer haline getireceğim ve size onun için ayrı bir video çekeceğim. Burası merdiven altı. Burada odunlarımız falan var şömine için. Burası alt katın banyosu. İşte duşakabin var. Dolaplar, molaplar. Güzel bir banyo. Çekmiyoruz buraya Seko. Burası depo. Buraya daha kapı yaptıramadım. Burada bizim video malzemelerimiz falan da var. Çünkü pandemide burayı ofis yapabiliriz diye düşünüyorduk. Daha doğrusu burada videolar çektim de. Artık yavaş yavaş ofise geçeceğimiz için çok da efektif olmadı. Burası işte misafirlerin hoşbeş alanı. Burada mı kalacak misafir? Geliyor. İsterse sohbet, muhabbet burada edebiliyor. Burada böyle bir çift kişilik yatak var. Gecesini geçirmek isteyen misafirler için. Çünkü uzak, şehre uzak bir yer. Herkes geldi mi dönemeyebiliyor. Verandaya buradan da çıkış var. Evin dört bir tarafından verandaya çıkış var. Ortancalarımızın hastasıyım. Çok seviyorum. Şunlar daha renkliydi, böyle mor falandı. Zamanla e, yeşeriyorlar. Burayı kışın daha çok kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden e, bahçe şöminemi buraya getirdim. Boyattım, yenilettim bunu. Burada tramplen var. Ali ile Zeynep hoplayıp duruyor burada böyle comp comp comp. Burada şey var. İşte bir dış odunluk var. Mangalımız var. Bu da evin üçüncü mangalı. Buraya gelip mangal yapmayız diye düşünüyorum. Burası da havuzumuz. Ama gelin görün ki havuzu dediğim gibi kullanmak istemedik. Bu çitleri falan ben yaptırdım. Hani çocuklar havuza doğru gitmesinler diye şu kapılarını falan. Bu da Ali ile Zeynep'in ahşap evi. İsterlerse içinde oynayıp eğlenebiliyorlar. Ee, kedi kurtarma videomu izleyenler olmuştur. İşte tam kedileri şunun altından kurtardım. Havuz doluydu o videoda. İşte kediler zaten havuza düşmüştü. Onları da havuzdan kurtardım. Şimdi yukarı çıkalım. Dediğim gibi ev biraz büyük. dört yüz elli metrekare civarlarında. Belki dört yüz elli metrekareden bir tık daha büyük olabilir. Bu e, ferforje korkulukları var. Bir de şu dediğim gibi şu şeylerin hastası oldum. Çok beğendim karoları.
Burada da bir Zeynep var. Ya senin gülüşünü yerim, gülüşünü. Benim küçük prensesim. Gel, gel babaya. Gel. İşte anlattığımız gibi arkadaşlar, bu ev zaten kira. Yani e, böyle bir ev alacak YouTuber, YouTube'dan kazanılan parayla böyle bir ev alacak bir YouTuber Türkiye'de yok. Aslında Amerika'da falan var da. E, neden böyle bir ev kiraladık? Çünkü biz böyle gidelim binlerce lira restoranlara para verelim falan sevmiyoruz. Onun yerine evimizde zaman geçirmeyi seviyoruz. Bahçeye falan filan. Bir de büyük olması benim videolarımı çekmem adına da çok önemli. Durum bu. İşte umarım evimizi beğenmişsinizdir. Daha güzelleri sizin olsun. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşça kalın.